Hadi Nesi. Nesi, buradan kibarca taşları ver çocuğa. Hadi. Tamam. Tamam. Düzgün ver. Düzgün ver, düzgün. Düzgün taşlar ver. Buraya, buradan al, yavaş oraya bırak.
Mesela desem atmıyorum.
Seni kovacağım. Abi bize çay getirdi. Ha. Güzel abi, gel çay iç. Eyvallah abim. Hemen al. Eyvallah abim, Allah razı olsun. Nasılsın abim, iyisin? Hamdolsun, Allah razı olsun abim. Evet abim, Allah razı olsun abi. Eyvallah abi. Eyvallah abi.
Sağ olasın abi, Allah peygamber razı olsun.
Tamam abi, getiririz abi.
Bak babacığım.
Gel gel çay için gel.
Bize çay da geldi. Allah peygamber razı olsun hakkımızdan. Türk milleti var olsun. Bizim için yeterli. Biz her yerdeyiz. Biz kardeşiz.
Duami bir tane Fatiha okuyalım.
Devam et.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Ya Allah. Allahu Ekber, Allahu semet yemiri.
Hadi lan, hadi lan, hadi.
Sabah
Ne dua varsa hepsini okudu Özer abi.
Benim de şekerim yok. Al o zaman. Şekere yok, gerek yok. Sen mi varsın Özer abi?
Ya ben tam yoruluyorum.
Çayımızı da içelim.
Ben çok şanslıyım ya. Tam yoruluyorum, çay geliyor. Tam yoruluyorum, su geliyor.
Çalışmıyorsun ki zaten.
Daha diyor çalışmıyor.
Valla billah çalışmıyor.
Güzel abi. Bunlar bazıysa çalışmıyorsun. Biliyorsun niye? Haklılar ha. Ben çalıştığım zaman çok çalışıyorum. Tamam mı? Durduğum zaman birden belli yerinden.
Çalışmayan adam kendini belli eder.
Abi fabrika gidiyordu.
Diyorum ben orada şöyle yapıyorum. 3 tane taş atmış yolun ortasına.
Abi fabrika gidiyordu, ben çalışıyordum. Ben oturuyorum, o bir defa gidiyordu. Bir değil, iki değil.